Arkadaşlar merhabalar. Sizlerle bugün 11. sınıf konularından ilki trigonometri konusunun birinci bölümü 11'de 11'in ilk konusunun ilk kısmını işleyeceğiz. Trigonometrideki ilk kısmı 11. sınıf Help Soru Bankası'ndan arkadaşlar işliyoruz. Sayfamız hemen başlangıçta zaten. İşleyeceğimiz konu yönlü açı ve açı ölçü birimleri. Trigonometride artık açının da bir yönü var. Eskiden açı ister saatin dönme yönünde olsun, ister saatin ters yönünde olsun, ölçüsü bizim için aynıydı. Ama trigonometride açının yönü diye bir kavram var arkadaşlar. Bunu ilerleyen derslerimizde çok daha rahat anlayacağız ne demek istediğimizi. Başlangıç noktaları aynı olan iki ışının birleşimi. Açı dediğimiz şey şu iki tane ışının birleşiminden oluşan şu şekildir arkadaşlar. Şurası açının köşesidir. Alfa da açının ölçüsü. Saatin dönme yönünün tersi. Saat nasıl dönüyor? Şu bir saat olsun. İşte 12 olsun, 1 olsun, 2 olsun gidiyor böyle. Saat böyle dönüyor. Saatin dönme yönü değil de onun tersi yöndeki açı arkadaşlar pozitif yönlü açı olarak adlandırılıyor. Şu şekilde bir x eksenimiz olsun, bir y eksenimiz olsun arkadaşlar. Şu şekilde bir açı yaptım. Şöyle çizdim açıyı. İşte bu pozitif yönlü açı. Şuradan bu şekilde bir açı yaptım. Örneğin şu da negatif yönlü bir açı. Ölçüsü de eksi alfa olarak ifade edilir. Pozitif yönlü olduğu zaman alfadır. Negatif yönlü olduğu zaman da eksi alfadır diyoruz. Peki açı ölçü birimleri nelerdir? Bunlardan bilim kullanacağımız derece var. Bir de radyan var arkadaşlar. Derece dediğimiz şey çember yayının 360'ta birini gören şu merkez açının ölçüsüdür. Çember yayını şöyle parçalara böldük. 360 tane parçaya böldük. O parçalardan bir tanesini gören şu merkezdeki açı neyse o açının ölçüsüne 1 derece diyoruz. Dolayısıyla şu merkezdeki açının tamamı 360 derece yapar. Aynı mantıkla şu üzerindeki yayların toplam ölçüsü de yine arkadaşlar 360 derece yapar. 1 derece bir üzerinde şu yuvarlakla şöyle gösterilir. Peki çember yayının yarı çapa eşit uzunluğundaki yayını gören. Şimdi çemberin yarıçapı şu. Şu yayın uzunluğu da bu yarıçapa eşit. İşte şu yarıçapa eşit olan bu merkezdeki açıya radyan diyoruz arkadaşlar. Bir radyan bir üzerinde R harfiyle ifade edilir. Radyanlarda pi olayı var arkadaşlar. Nedir o? Çember yayının ölçüsü 360 dereceye karşılık geliyor ya da 2 pi radyana karşılık geliyor. Yani burada radyanı pi'li olarak ifade ediyoruz. Sayısal işte 3'tür 5'tir değil de 2 pi tamamı 2 pi'ye karşılık geliyor. Peki derecenin 60'ta birine dakika diyoruz. 1 derece 60 dakikaya, dakikanın sembolü şöyle bir çizgi.
1 derece 60 dakika. Dakikanın da 60'ta birine, yani 1 dakika 60 saniye eşittir arkadaşlar. Saniyenin ölçüsü de sayının üzerinde iki çizgi şeklinde. Olay bu. Burada şunu unutmayalım. 2 pi radyanlık ölçü neye karşılık geliyor? 360 derecelik ölçüye karşılık geliyor. 2 pi radyan, tabi R'yi şöyle yukarıya yazalım. Buradan da pi'nin 180 derecelik açıya karşılık geldiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. 240 derecelik açı kaç radyandır? Arkadaşlar şimdi biliyoruz ki çember yayın tamamı ne kadardı? 360 derece. Derece cinsinden. Radyan cinsinden ne kadardı? 2 pi radyan. O zaman 2 pi radyansa pi radyan neye karşılık geliyor o zaman? 180 dereceye karşılık geliyor. Orantı kuralım. 180 derece pi'ye karşılık geliyorsa 240 derece neye karşılık gelir? Orantımızı kuruyoruz. 180x eşittir 240 pi. Buradan da sıfırlar gider. 24 ile 18 sadeleşirse 6'ya bölünürse değil mi arkadaşlar? 4 bölü 3 gelir. Yani 4 pi bölü 3 yapar diyoruz. 5 pi bölü 4 radyanlık açı kaç derece? Pi gördüğümüz yere ne yazabiliriz? 180 derece yazabiliriz. O da 5 çarpı 180 bölü 4. 184'e bölünürse 45, 225 derece yapar. 10 derece 24 derecelik açının saniye cinsinden eşiti. Şimdi arkadaşlar 1 derece neydi? 60 dakika. Peki 1 dakika neydi? 60 saniye. Evvela şu dakikayı çevirelim. 24 dakika o zaman 24 çarpı 60. 6, 24, 144, 1440 saniyedir. Peki dereceye çevirirken 10 dereceyi önce dakikaya çeviririz. Ne ile çarparız? 60 ile. 10 çarpı 60'tan ne yapar? 600 dakika yapar. O 600 dakikayı da neye çeviririz? 60 ile çarparak saniyeye. O da 36, yani 36.000 saniye. İşte 36.000 saniye ile 1440 saniyeyi toplarsak oradan ne yapar? 4, 4, 7, 3. 3, 7, 4, 4, 0. 3, 7, 4, 4, 0 yapar saniye cinsinden. 27.200 saniyelik açının derece, dakika, saniye. Bu sefer tersten soruyor. Arkadaşlar tersten soruyorsa önce saniyeyi dakikaya çevirelim. Bakalım ne kadar dakika çıkacak. Evet, 200 oldu. Bunu neye böleceğiz? 60'a böleceğiz. Çünkü saniyeyi dakikaya çevirmek için önce 60'a bölmemiz lazım. 272'de 4 defa olduğunu görüyorum. 240 yapar. Oradan 32 kalır. 0 indirdim. 320'de 5 kere. 300 yapar. Orada ne kaldı? Bir tane sıfırım kaldı değil mi? 20, bir tane 0, 200 oldu.
Evet, 200'de de kaç tane var? 3 kere 3 kere 60 180. Ne kaldı burada? 20. İşte bu 20 saniye. Kalan şimdi 20 saniye. Peki bu ne hocam? Bu da dakika. Peki bu dakika içerisinde ne var? Dereceler var. Kaç derece var? Onu bulmak için de 453 dakikayı neye böleceğim? 60'a. İçinde kaç defa 60 tekrar ediyorsa o kadar derece var demektir. 453'te 60 7 kere. 7 kere 60 420. Burada da 33 dakika kalır. Bakın burada saniye artmıştı. Saniyeyi böldüğümüz için. Burada dakika arttı. Dakikayı böldüğümüz için. Peki ne çıktı burada? Derece. O zaman yazarsak 7 derece 33 dakika 20 saniyedir arkadaşlar. Doğru cevap B şıkkında olduğu gibi. Verilen açının tümleyeni kaç derecedir? Tümleyen deyince hemen hatırlayalım. 90 derecelik iki açıdan bahsedelim. Birisi x açısı, diğeri y açısı. Arkadaşlar tümleyen demek toplamı 90 derece olan açılar demek. X'in tümleyeni nedir dediği zaman tümleyenini 90'dan çıkararak buluyoruz arkadaşlar. X açısının tümleyeni nedir? 90 eksi x'tir diyoruz. Şimdi o zaman bunu 90'dan çıkaracağız. 90 dereceden 24 derece 32 dakika 48 saniyeyi çıkarmam lazım. Peki hocam çıkaracağım da buralarda bir şey yok. Komşuya gitme muhabbeti yapacağız. İlkokulda yaptığımız gibi arkadaşlar. Şöyle ki 90 derece içerisinden 1 derece alıyorum. Burada 89 derece kaldı. O 1 dereceyi buraya 60 dakika olarak ne yapıyorum? Getiriyorum. Sonra hocam bu 60 dakika içerisinden de 1 dakika alıyorum şuraya. O da buraya ne olarak geliyor? 60 saniye geliyor. Buradan 1 dakika aldığım için de ne kaldı hocam burada? 59 dakika kaldı. Bak şimdi ne yaptık? 90 derecenin içerisinden bir daha kırmızı renkle göstereyim. 90 derecenin içerisinden bir derece aldık. Buraya 60 olarak getirdik. 89 derece kaldı mı? Kaldı. 60 dakika içerisinden de 1 dakika aldık. Buraya 60 saniye olarak getirdik. 60 dakikadan 1 dakika gittiği için de 59 derece, 59 dakika kaldı mı? Kaldı. Şimdi artık derecenin altında derece, dakikanın altında dakika, saniyenin altında saniye var. Çıkarmayı yapabilirim. 60'tan 48, 12 saniye. 59'dan 32, 27 dakika. 89'dan 24, 65 derece. 65 derece, 27 dakika, 12 saniye. Doğru cevap C şıkkı. Evet. Komşudan ne alıyoruz arkadaşlar? Komşudan bir 60'lık alıyoruz bakın. Niye? 10-10 gitmiyor artık. Dakika saniyenin 60 katı, derece dakikanın 60 katı olduğu için komşudan her bir alma bir 60'lık alma anlamına geliyor. Dünyanın eksen eğikliği 23 derece.
27 dakikadır. Peki buna göre alfa aşağıdakilerden hangisine eşittir? Alfa dediğimiz şey ne? Şurası. Yani şu açının nesi oluyor? Tümleyeni. Dikkatle bakarsanız şöyle bir şey yapmış. Şurası 23 derece 27 dakika. Şurası da alfa. Ama toplamı 90 derece. O zaman 90 dereceden ben ne yapmam lazım yine? 23 derece 27 dakikayı çıkarmam lazım. Buradan buraya bir derece atıyorum. O bir derece buraya 60 dakika olarak geçiyor. Ne kalıyor burada derece cinsinden? 89 çıkarırsam 60'tan 27 33 dakika. 89'dan 23 de 66 derece. 66 derece 33 dakika kalır diyoruz. ABC noktaları doğrusaldır. Z açısının ölçüsü nedir? Bu defa üçünün toplamı 180 derece. Yapmam gereken şey önce şu ikisini toplayacağım. Sonra 180'den çıkaracağım. X ile Y'yi toplayalım. Ne yapıyorum? Alt alta yazıyorum. 42 derece. 10 dakika 24 saniye. 40 derece 20 dakika 36 saniye. Topladım. 24, 36 daha ne yaptı? 60 yaptı. Hocam buraya 60 yazacak mıyız? Hayır. Buraya 60 yazmayacağız. Ne yazacağız? 60'ın 60'a bölümünden kalan 0 diyeceğiz. Elde 1. Çünkü niye? 60 saniye yaptı. O 60 saniye neye karşılık gelir? 1 dakikaya. Peki 1 dakika ise dakika nereye yazılacak? Şunun altına yazılacak. O zaman buraya ne gelmesi lazım? 0. 10 ile 20'yi topluyorum 30. 1 dakikada buradan geldi, ne yaptı? 31 dakika. Burası 0 saniye 31 dakika. 42 ile 40'ı toplarsam da 82 derece yaptı. Şimdi elimdeki ifade bu. 82 derece 31 dakika. Saniyesi zaten yok. 180 dereceden çıkaracağım ki Z'yi ne yapabileyim? Bulabileyim. 82 derece 31 dakika. Evet, çıkarmak için buradan bir derece alıyorum. 179 derece kalıyor. O dereceyi şuraya da dakika cinsinden yazıyorum. 60 dakika. 60'dan 31 çıkarırsam 29 dakika. 179'dan 82 7, 17'den 8 97. 97 derece 29 dakika. Doğru cevap D şıkkı. ABC'de bir dörtgen, herhangi bir dörtgen. Bize ne soruyor? X'i soruyor. Ve açıları da radyan cinsinden ifade etmiş. Hiç sıkıntı yok. Yapacağım şey pi gördüğüm yere 180 yazmak. Mesela 3 çarpı 180 bölü 4. 180'i 4'e böldün 45. 3 kere 45'ten 135. Şurası 135. Pi bölü 3 180 bölü 3'ten 60. 2 pi bölü 5'e bakalım. Pi'nin yerine 180 yazdım. 5'e böldüm 36. 2 ile çarptım mı da ne gelir? 72 gelir. 72. Şurası da 72. X'i bulmak için ne yapacağım? Arkadaşlar herhangi bir dörtgende içerideki ya da dışarıdaki fark etmez. Açıların toplamı daima neye eşittir? 360'a eşit. Öyleyse 60, 72 ve 135'i toplayıp sonucu 360'tan çıkaracağız. 7, 13, 16 elde 1, 267. Bunu da 360'tan çıkarırsak 3, 9, 93 çıkar. Yani aradığımız x açısı 93 derecedir sevgili arkadaşlar. Enes aşağıdaki dairesel pastanın 1 bölü 3'lük dilimini kesip yemiştir. 3'te 1'lik dilim gitti şuradan. Geriye 3'te 2'lik dilim kaldı. Kalan pastanın merkez açısının ölçüsü neresi yani? Şurası. Alfa nedir? Arkadaşlar şimdi burası 3'te 1'di. Burası da 3'te 2. Yani burası x kadar olsa bu taraf 2x kadar olacak. Peki buradaki açının tamamı sonuçta 360 derece değil miydi? Öyleyse x buradan 3'e bölersek 120 derecedir. Alfa dediğimiz yerde 2x olduğuna göre 2 çarpı 120'den de ne elde edilir? 240 elde edilir. Ha, şimdi ne istiyor benden? Radyan cinsinden. Hatırlayalım. Arkadaşlar 180 derece pi'ye karşılık gelir. Öyleyse 240 derece neye karşılık gelir diyeceğiz. İçler dışlar yapacağız. 180x eşittir 240 pi. Her tarafı 180'e böldüğümüz zaman gider. X eşittir buradan sevgili arkadaşlarım 4 pi bölü 3 gelir. 60'a böldüğün zaman görünür. Evet, aradığımız açı E şıkkında verilmiş. Açının yarısı hangisidir? Arkadaşlar burada bu 37 var ki bunun yarısını bulmamız biraz zor değil mi? O zaman 37'nin yarısını bulamayacağımıza göre bir hareket çekmemiz lazım. Bu 37'yi tek olmaktan kurtarmamız lazım. Şöyle bir yazayım. 37 derece 42 dakika 20 saniye. Hepsi çift olsaydı ne yapardım? Direkt 2'ye bölerdim. Hepsi çift olmadığı için bir ufak numara yapıyorum bakın. Şu 37 derece içerisinden bir derece alırsam 36 dereceye düşer. O bir dereceyi de buraya veririm 60 dakika olarak. Ve şurası ne yapar şimdi? 102 dakika yapar. Şimdi tekrar yazıyorum bakın. 36 derece 102 dakika 20 saniye. Şimdi bunu artık 2'ye bölebilirim. Yani hepsini çift yapıp öyle 2'ye bölüyorum. 18 derece 51 dakika 10 saniye. Bakalım şıklarımıza. 18, 51, 10 doğru cevap C şıkkı olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Hepinize çok selam. Kendinize iyi bakınız.